E, bize herhangi bir yükümlülük getirmiyor. Anten A Ş diye bir e, platform kurulmuştu. E, fakat ulusallara itiraz edildiği için ulusal kanalların e, şu an yayıncılığı durdurulmuş durumda. Mahkeme itirazı olduğu için. Anten A Ş burada bir yapı hazırlayacak. Biz o yapı üzerinden tüm ili kapsayacak şekilde yayın yapacağız inşallah.
Çok güzel.
Bir sonraki aşaması bunun yerel radyolar olacak. Yani onlar da aynı şartlarda dijital platformda yayın yapacaklar.
Evet.
Bunlar e, mesela radyo tamam da televizyon açısından mesela uydudan yayın yapabilecek mi?
Ee, Sayın Valim, onunla ilgili zaten herhangi bir engel yok önümüzde.
Hı hı.
Mesela biz eğer uydu lisansı değil efendim, lisansla alakalı RTÜK şöyle der.
Yatırımla ilgili tamamen bu.
Bundan sonraki süreçte yayın nereden yapıyorsa iseniz bizden lisans alacaksınız. Herhangi bir platform dahi olsa.
Hı hı.
Ee, uydunun lisans bedeli belli. Onu ödediğimiz takdirde uyduya çıkabiliriz. Bununla ilgili önümüzde bir engel yok.
Yani bu aldığınız lisans no, karasal.
Bizim şu an karasal sayısal T üç dediğimiz e, ili kapsayan yayın.
Hı hı.
Fakat geçiş süresince bize normal analog yayın yapma hakkı tanıdı RTÜK. Biz zaten on iki saniyeden şu an test yayınlarına başladık.
Anladım. Çok güzel.
Zaten bizim şu an yani sizin televizyonunuzda buna hazır. Bunun içinde alıcı modül var. D V B T ikiye uygun alıcı modül var. Yani şöyle şöyle basit küçücük bir antenle aynı uydudan aldığınız şu kalitedeki görüntüyü orada da seyredeceksiniz. Herhangi bir e, tesisata gerek duymadan.
Çok güzel. Hı hı.
Ama bunun dışında TürkSat'ta Kablo T V, e, T T Net'in I P T V'si, Digiturk'ü, D-Smart'ı veya normal uyduyla ilgili RTÜK'ten onay aldığınız takdirde ve lisans bedelini yatırdığınız takdirde bütün yayıncı kuruluşlar yapabilir.
Hı hı. Anladım. Yani bize destek olursanız teknik destek biz yerel televizyonlarımızı izlemek isteriz.
Evet. Bir de Sayın Valim, bizim buradaki amacımız, arkadaşlarımızla da daha önce konuştuk. Ben misal Balıkesir'in ilk kurulan radyosuyum. Alaaddin Yüksel Balıkesir'de deprem olduğu zaman bu valilik koridorunda beni yakaladı. Elime çok sıkı tuttu. Osman'cığım lütfen bakın ben bugün valilik bahçesindeyim. Sakın vatandaşlarımız evine girmesin. Çok önemli. Lütfen radyona git. Arkadaşlarımıza söyleyin. Arka arkaya anons yapsınlar. Yani radyoların ve televizyonların önemini siz de biliyorsunuz Sayın Valim.
Biliyoruz radyoların önemini biliyorum.
Ee, biz de biz varız. İlçedeki arkadaşlarımızın tümünün selamı var. Bizim genel müdürümüz Ahmet Aydemir'in de selamlarını getirdik sizlere. Bir de biz her gün binlerce insana hitap eden radyolarla, yerel gazeteler üç yüz beş yüz satarken bir yerel yerel radyo,
Üç tane vatan gazetede.
Kaç radyomuz var?
şu anda altı tane radyomuz var efendim Balıkesir'de.
Dört televizyon.
Ama bu da çok daha fazlaydı. altıya düştü.
Hı hı.
Ee, kalesi var.
Hı hı.
Ee, Cenk Tunçber'in temposu var. Cenk Bey bugün bel fıtığından ameliyat oldu, gelemedi. B R T var. Çamlıca var.
İlçelerde dahil mi altıya?
Ya hayır, hayır efendim. İlçelerle birlikte çok fazlayız.
Şu an kayıtlı olarak kırk iki tane RTÜK'te Balıkesir'de radyo var.
İlçelerde, evet. İlçelerde, evet.
Ulusal ve yerel.
Ama mesela Ayvalık'ta hiç yerel radyomuz yok. Burhaniye'de var. Edremit'te var.
E, Gönen'de var. Manyas yok misal. Balya yok, İvrindi yok efendim. Savaştepe yok örneğin. Bigadiç yok. Sındırgı yok. Daha önce vardı buralarda ama anonim şirket olacak denilince bunların hepsi elendi. Sanıyorum e, kırk iki tane il çapında kırk iki tane radyomuz var.
Evet.
Yani biz bunların önemi, yani öbür gün, misal ben bugün üç günden beri onun anonsunu yapıyorum. Lütfen diyorum sigaralarınızı aracınızdan atmayın.
Evet.
İçtiğiniz bira şişelerini veya maden suyu şişelerini dışarıya atmayın.
O alt kısmı var. Tam bir mercek.
Evet. Mercek, evet.
Ee, belki de yani e, büyük ihtimal ondan şüpheleniyoruz.
Ondan çıkmış olabilir. Bizim burada da çok yaygın.
Çok yaygın.
Onu yapmamamız lazım. Ben üç günden beri onun anonsunu yapıyorum.
Hı.
Bir de böyle eğitici biz sizden, bizden isterseniz Osman Bey, e, Muzaffer Bey, diğer arkadaşlarımızdan da biz size jingle'lar hazırlarız. Bunları yerel radyolara göndeririz.
Ta- tavsiye şeklinde
Evet, yani yerel radyolara deriz ki şunu şunu yapmayın, yangından Balıkesir'i koruyalım. Şu kadar hektar arazimiz yandı. Sizin konuşmanızı da biz kayda alıp bunları da bu tarz vererek binlerce insana ulaşabilmeniz çok daha kolay olur Sayın Valim.
Kesinlikle. Yani hatırlatmak gerekiyor. Yani insanlarımız çok rahat arabadan izmarit atabiliyor.
Evet.
Yani bir kısmı da belki bunun ne kadar ciddi sonuçlar doğuracağını düşünmüyor.
Evet.
Bunları hatırlatmak çok çok önemli.
Evet.
Ve insanlara en kolay ulaşım yolu radyo, televizyon.
bilgilendirme.
Evet.
Memnuniyetle çok çok iyi olur memnun olur.
Yani bizden istediğiniz İzzet Bey'de bizim telefonlarımız var. Arkadaşlarımız, Emel arkadaşımız da yenilediler.
Biz hazırlatalım onları olmazsa.
Tabii yani bizden istediğiniz bir şeyler olursa sizin ses kaydınızla bir, biz bunları alırız.
Hı hı.
Ee, bunların tümünü veririz. Örneğin benim sitemde, diğer arkadaşları bilemiyorum ama takip edemiyorum. Ben sizin burayı ziyaret edenler, sizin yaptığınız ilginç çalışmaları ben sitemde sizde kaç tane resim var? on üç. on üç tane resimle birlikte veriyorum. Ve benim siteme her gün sevradyo nokta com ve balıkesir türk televizyon nokta com benim ilk internet televizyonum. İlk kuran benim. Her gün iki sitemde beş bin üzerinde insan tıklıyor Sayın Valim. Yani her gün beş bine yakın insan, siz kendi adınızda Google'a yazın. yüzde seksen benim yaptığım haberler çıkacaktır. Tıklanmaya bağlı olarak söz ediyorum efendim.
Yani biz bu yangın sezonu, yani Mayıs'tan başlayıp belki Mayıs'ın sonundan başlayıp Ekim'in sonuna kadar buna ihtiyaç var. Yani sürekli vatandaşa hatırlatmaya ihtiyacımız var.
Evet efendim. Arzu ederseniz onları sık sık.
Yaz, yaz sezonu boyunca
Evet.
Yaz sezonu boyunca yapmamız lazım.
Bizim misal her gün sigarayla ilgili, alkolle ilgili, trafik kurallarıyla ilgili yayın yapma zorunluluğumuz var. Biz onları yapıyoruz.
Kamu spotlarımız var tabii zorunlu olarak.
evet.
Biz onları yapıyoruz yani.
Mecburiyet.
Onlar bir mecburiyetimiz ama bununla ilgili de siz esasında bir valimiz olarak bir öneri yaparsanız bakanlık da bunu karşılar. Bence çok mükemmel de olur.
Hı hı.
Özel jingle'larla e, biz bunların hepsini yayınlarız. Biz, ben yayınlıyorum şahsım olarak, diğer arkadaşlara da örnek olur diyorum.
Ölüm trafik kazalarının, özellikle motosikletlerin çoğunluğu alkollü kullanmadan kaynaklanıyor.
Evet.
Ve çoğunluk itibariyle gençler yani. Ve telafisi de yok.
Evet. Ölenler, evet.
Genelde gençler tabii yani düşün düşünmeden e, atabiliyor yani yani anlık bir.